Kimse nasıl olduğunu anlamadı. on dört yaşındaki çocuk bir anda suya kapıldı. Zamantı Nehri adeta çocuğu yuttu. Suya kapılan çocuk içinse arama çalışmaları başlatıldı. Kayseri'nin Yahyalı ilçesinde Zamantı Irmağı'nda suya kapılan on dört yaşındaki çocuğun bulunması için çalışmalar devam ediyor. Alınan bilgilere göre kent merkezinde yaşayan Nurullah D. ailesiyle birlikte Zamantı Irmağı çevresinde gezmeye gitti. Nurullah D. ırmak yatağındaki taşların üzerinde otururken bir anda suya kapıldı. Ailesinin bilgi vermesi üzerine olay yerine AFAD ve jandarma geldi. AFAD ve jandarma ekiplerinin katılımıyla ırmakta başlatılan arama çalışması ise devam ediyor.